Allah.
Adamlar sövecek ya.
Aşağı gel, aşağı düştü, aşağı düştü.
Aşağıda aç köpek gibi bekleyen üç kişi var.
Biri daha geliyor, biri daha geliyor, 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 geliyor.
Erkeksiniz! Teker teker gelin lan!
Biri merdivenden, merdivenden düştü, merdivenden düştü.
Tecavüz ettiler bize yani.
Estağfurullah, estağfurullah hocam.
Tabiri caizse.
Osman iki posta geçer Berat'a.
Ses çıkarma.
Sesi çıkarma.
Şşş, sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Yardım
Gel gel.
Berat oranın videosunu al, hile diyorlar.
Altta altta adam altımızda.
Gel, sus, sus.
Üstte bizde.
Sus. Buraya gelecek bak.
Evin burası teşkilat, bunlar bize ağır sikerler. Kurban olayım arabaya bin.
Oğlum
Baba bin. Telefon babacığım bin, kurban olayım.
Samet'e gözleri Tuttu vallahi tuttu.
Burada.
Kaç kaç. Lan kaç. Oğlum niye gidiyor?
Berat basarsın.
Hayırdır? Oraya gittin götün mü kalktı senin? Gelirim oraya ona göre.
Suratını sikeyim seni.
Gel gel gel.
Ya. Abi.
Mükemmel bir atlayış.
Bu nedir böyle ya? Dejavu oldum resmen. Berat niye böyle oluyor ya?
Ne bileyim abi, ne yapıyorsun?
İnsan niye şuraya mavi atar?
Girmesin diye.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
<laughs> Bak hala at ama ben girerim.
Yarrak girer.
Bak!
Ne oldu? Yarra!
İşi vur yine atacağım.
Allah kurtarsın kardeşim. Allah kurtarsın kardeşim. Allah kurtarsın kardeşim. Allah kurtarsın kardeşim.
Yeter lan yeter!
Yeter amına koyayım.
Karşıdan karşıya geçmek isteyen bu adamsa hastanelik olacağının farkında değildi. Ne olduysa da bir anda oldu. Talihsiz adam sağına soluna bakma gereği duymadı, adımını attı.
Ananı sikeyim.
Adam öldü amına koyayım.
Gio ayarladım hadi. Baran Tugay abimi bir sikelim akşam akşam. Ay pardon, sevelim.
Ses katsana lan.
Senin kafanı sikeyim.
Benim zaten. Hadi kanka ya. Dur, kurt parası sen diyorum.
Kafanı sikeyim.
Küçük arada.
Sık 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 oç. Sık oç sık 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 sık. Sık sık sık.
Tamam hadi.
Bu hayvan burada açlıktan ölüyor. Hepiniz gözünün içine bakıp gidiyorsunuz. Bu mu Müslümanlık? Al bismillah. Bu hayvan yiyecek burada.
Berat bak, kapat şu hileyi.
Al bismillah.
Avrus B Wolf T M'deyim. Ananın T M.
Al bismillah.
Oğlum bak o geliyor Günay.
Ha.
O geliyor ama aşağıdan yapsana at diye.
Ne yapayım?
Sikmeseler bari.
Yani adam.
Al bismillah.
Şunu ya.
Oğlum İnşallah kesilirsin.
Öldürecek bu herifler beni.
Ulan adamın bedduası nokta atışı tuttu lan. Maşallah.
Sikeyim oynadığınız oyunu sikeyim amına koyayım. Bu nedir ya?
Vur hadi. Piçsin sen ya.
Piçsin oğlum piç.
Oğlum siz beni niye öldürüyorsunuz? Sen kafam. Hayır ya. Oğlum sikim adamlar mal bu da mal.
Adamlar mal mal. Bu Berat ayrı bir mal zaten. Anne, anne kovalıyor.
Çekme ananı bacını sikeyim çekme. O karıyı namına koyayım çekme.
Çekme amına koyayım ya.
Oo oyun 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 sizde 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 sizde.
Sakin ol.